Sultan ikinci. Mehmet Han, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. O ordu ne güzel ordudur müjdesine erişebilmek için tahta çıkar çıkmaz fetih hazırlıklarına başladı. Surları yıkabilmek için Şahi adlı büyük top, yürüyen kuleler yaptırdı. Kuşatma esnasında Haliç'in girişi zincirle kapatıldığı için yetmiş iki gemiyi karadan yürüterek Haliç'e indirdi. Sonunda Allah'ın izni, Ulubatlı Hasan gibi sayısız yiğitlerin kahramanlıkları, Akşemseddin gibi gönül erenlerinin duaları ve Mehmet Han'ın sarsılmaz kararlılığı ile elli üç günün ardından yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul fethedildi.